İyi günler. Ziyaretköy'deyiz ve Hatay'ın en güzel künefesini birazdan ben size takdim edeceğim. Tel kadayıfımız doğranmış tel tel, çok güzel. Peynirimiz suda bekletiyoruz tuzu gitsin diye. Tereyağımız, biz bunu eze olarak diyoruz çünkü özellik bizde kalsın, onu anlatmayalım. Bir de şekerimiz. Şu an biz tereyağını erittik. Tereyağı yanmadan tel kadayıfla beraber onu karıştıracağız. Bu ilk aşama. Evet, ilk aşamamızı yapıyoruz. Tabii ki arkadaşlar tereyağımızı önce biz erittik, suyunu aldık. Özellikle bu tepside biz kızartacağız. Çelik bakır. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Bu çelik bakır. Bu da alüminyum tepsimiz. Ben genelde tel kadayıfın yağını ocağın üstünde daha iyi emsin diye künefeyi tereyağını burada en iyi şekilde yediriyoruz. Ateşin üstünden eğer yağı yedirirseniz tel kadayıfa daha güzel emmiş olur. Şöyle ocağımızı kapattık. Şu an tel kadayıfımızın aşaması bitti. Evet arkadaşlar, künefemi hazırlayana kadar ben şekerimi ocağa koydum. bir kilo toz şeker, altı yüz gram su. Bu künefenin orijinal şekeri. Kesinlikle başka ayar yoktur. bir kilo toz şeker, altı yüz gram su. Ona göre siz ayarlayın. Şimdi şekerimiz birazdan kaynayacak. Biz tepsiyi basmaya geçelim.
شو بينا شو بينا يا حبيبي شو بينا، كنتو كنا تضلوا عنا وافترقنا. شو بينا شو بينا
يا حبيبي
شو بينا، كنتو كنا تضلوا.
عنا وافترقنا شو بنا وبعد.
Evet arkadaşlar, şu an künefemizin ilk pişirme aşamasındayız. Şu an kadayıfımız peynirsiz vaziyette pişmektedir. Piştikten sonra peynirini koyup üst tabakasını koyup başka tepsiye çevireceğim. Bu arada da şekerimiz burada kaynıyor aynı zamanda. Şu ocağın altındaki ateşi de çekebilirsiniz. Hepsi eşit vaziyette. Her yöne eş, e, ateş geleceği vaziyette ayarlamışım. Kısık ateşte ortalama on on beş dakika arası pişirme zamanımız var. Arkadaşlar az önceki bastığımız künefenin pişirmiş bulunuyoruz. Ve az önce gördüğünüz sudaki beklettiğimiz peynir şu an çökelek şeklinde ezdim. Bol bol peynirimizi kullanıyoruz. Bu da son aşamamız olan peynirin üstüne atacağımız kadayıfımız. En üst tabakayı elinizden geldiğince ince yapın ki künefe kıtır kıtır olsun, daha lezzetli olsun. Bu kadar yeterli. Evet, kadayıfla şarkı söyleyeceksiniz, oynayacaksınız. Ona kulak vereceksiniz ki güzel olsun. Evet, pişirmeye veriyoruz. Evet ve arkadaşlar finaldeyiz. Bakalım künefemiz nasıl pişti? Rezil mi olacağız, vezir mi olacağız? Bakalım. Son aşamayı yaptık. Ve herkes heyecanla bekliyor. Künefemiz nasıl bir renk kazandı? Evet, çeviriyoruz. Çeviriyoruz. Rezil mi olduk? Ve karşınızda Abdo Usta.
Çıkın çıkın gelin. Künefenin kralı. Bitmeyen, unutulmayan mesleğimiz en güzel şekilde iddialıyız. Rakip tanımaksızın. İddiası olan gelsin. Evet arkadaşlar, gündüzden hazırladığım künefeyi akşam misafirlerime pişiriyorum. Evet, künefemiz oynuyor, yapışmamış.
سألوني الناس عنك يا حبيبي، كتبوا المكاتيب وخد الهوى بيعز علي يا حبيبي لا أول مرة
Evet, künefemiz hazır. Evet, bugün künefemizi yaptık, pişirdik, en, en iyi şekilde yedik, misafirlerimize de ikram ettik. Kanalımızı beğenmeyi unutmayınız.